Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, halk arasında İngiliz tuzu olarak bilinen Epsom tuzu hakkında bilgi vermek istiyorum. Epsom tuzu arkadaşlar dediğimiz gibi halk arasında İngiliz tuzu olarak e, adlandırılıyor. E, bu aslında tuz olarak e, her ne kadar adlandırılıyorsa da e, tuzla hiç alakası yok. E, normal kullandığımız sofra tuzundan oldukça farklı. Zaten tadı da çok farklı. Acımsı bir e, tadı mevcut. E, daha çok bu e, doğada kendiliğinden oluşan magnezyum sülfat e, bileşiği. Evet, magnezyum sülfat bileşiği. İçeriğin, içeriğinde yine magnezyum, e, kükürt ve oksijen bulunmakta. Saf halde bulunan bu maddelerden dolayı gerçekten vücuda çok e, olumlu etkileri var. E, işte kaya tuzuna benzemekte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Belki de bu yüzden tuz olarak adlandırılıyor. Ama gerçekte e, bir tuz değil bu. E, dediğimiz gibi magnezyum sülfat e, bileşiği, organik bir bileşik, doğada kendiliğinden oluşmuş e, hali. İşte evet, Epsom tuzu veya diğer bir adıyla İngiliz tuzu. Arkadaşlar bu bileşiğin özelliği suda çok rahatlıkla çözünebilmesidir. E, bu bileşik zaten tüketimi de e, o şekilde olma, e, oluyor. Yani sıcak su içerisinde çözündürdükten sonra içilerek e, şifası e, sağlanıyor. Faydalarına gelince e, birçok faydası var arkadaşlar. Ancak en e, bilinen ve halk arasında kullanılan e, şifalı yönü e, bağırsakların e, hareketliliğini arttırıyor. Yani e, bağırsak tembelliğini, hazımsızlığı ortadan kaldırıyor ve böylece e, kabızlığı ortadan kaldırıyor. Bağırsakları çalıştırıyor. E, bu yönüyle e, şifa niyetine e, halk arasında oldukça kullanımı yaygın. Peki nasıl kullanılır? Ee, Epsom çayı arkadaşlar kullanımı çok basit. Şöyle görmüş olduğunuz e, bir bardak sıcak su. Evet, sıcak su olacak. Bunun içerisine e, şu şekilde bir çay kaşığı koyup karıştırıyoruz. Evet, iyice karıştırıyoruz. Zaten su sıcak olduğu için e, çabucak çözünecektir. Bu çözündükten sonra e, kullanım için yapımı tamam. Yani bu kadar. E, ve bu şekilde içilerek e, faydası e, sağlanır.
Arkadaşlar, e, Epsom tuzunu çok fazla kullanmamak gerekiyor. Organik bir bileşik olduğu için vücuda zararları olabilir. O yüzden günde bu hazırlamış olduğumuz karışımı bir bardak e, içmemiz yeterli. Aç karnına özellikle ve bunu kullandıktan sonra en az iki üç saat hiçbir şey yemememiz lazım. O arada bağırsakta etkisini gösteriyor. E, bu Epsom tuzunun bir e, diğer önemli özelliği de bunu kullanırken, tüketirken normal diğer şifalı çaylar ve sular gibi e, bir anda içmiyoruz. Bunu yudum yudum beş on dakikalık bir süreye yayarak yavaş yavaş içiyoruz. E, bu özelliğinde dikkat etmemiz lazım. Son olarak bir faydasından daha bahsetmek istiyorum. Kan sulandırıcı e, bir özelliğe sahip. Yani damarlardaki kanı sulandırıyor ve kan akış hızını e, arttırıyor. Böylece damar tıkanıklığı ve işte kalp damar hastalıkları ile ilgili sıkıntıları da ortadan gideriyor. E, ama dediğimiz gibi daha çok e, bağırsakların e, hareketlendirilmesini ve çalışmasını, tembelliğinin giderilmesiyle ilgili kullanımı yaygın.